on Haber'den herkese merhabalar. Tuhaf Haberler bültenimizle karşınızdayız. İlk haberimiz İtalya'nın kuzeyinden. Ülkenin kuzeyinde bulunan Aosta Vadisi'nde terk edilmiş kiliseye giren genç kadının cesedi bulundu. Olayı araştıran polis kadının üç yerinden silahla yaralandığını ve vücudunda bıçak izleri bulunduğunu tespit etti. Çok geçmeden kadının bir TikTok videosu çekmek için kiliseye girdiği anlaşıldı. Polis ayrıca olayın son dönemde sosyal medyada oldukça popüler olan bir hayalet arama oyunuyla ilgili olduğunu düşünüyor. Şimdi ise Amerika Birleşik Devletleri'ne uzanıyoruz. Nijeryalı satranç ustası Tunde Onakoya kırılması bir hayli güç bir satranç rekoruna imza attı. New York'taki ünlü Times Meydanı'nda hiç ara vermeden tam tamına elli sekiz saat boyunca satranç oynayan ünlü satranç ustası Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başardı. Dünyaca ünlü satranç ustası Afrika'da eğitime erişimi olmayan milyonlarca çocuğa yardım etmek istiyor ve bu yüzden bir milyon dolar toplama hedefinin henüz başında. Meydanda birçok farklı oyuncuyla oyunu oynayan Onakoya rekoru da Afrika'daki çocuklara armağan etti. Şimdi ise Almanya'ya uzanıyoruz. Almanya'nın demiryolu şirketi Deutsche Bahn yepyeni bir projeyle karşımızda. Deutsche Bahn'ın yeni projesine göre trenlere sevişme kabinleri geliyor. Şirketten yapılan açıklamaya göre kompartımanlarda normalde şeffaf olan camlar tek bir tuşla buzlu cama dönüştürülebilecek. Bu kabinler için yeni bir isim düşünen Deutsche Bahn yeni bir anket başlattı. Ankette en çok sarılma kabini ismi ön plana çıkarken Alman Bild gazetesi ise bu kabinleri sevişme kabini olarak nitelendirdi. Haftaya tekrardan bunu da yaşamadık demeyiz dedirtecek haberlerle karşınızda olacağız.